Selamünaleyküm kıymetli başkanım. Değerli başkanım, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Cümleten hayırlı sabahlar diliyoruz. Bugün değerli milletvekilimiz, il başkanımız, merkez ilçe başkanımız Mehmet Bey iki taraflı kabul edelim. <laughs> Arkadaşlarımıza, iş adamlarımıza, AFSİAD'ımızı ziyaret edelim. Onlarla konuşalım. Türkiye'nin ekonomisinin nereye gittiğini, Afyon ekonomisinin nereye gittiğini, bize düşenin bu süreçte yapılacak hususları tekrar not almak ve hep beraberce güzel şehrimizi ileriye taşımak. Bize düşenleri biz, sizlere düşenleri siz, diğer sivil toplum kuruluşlarımıza, iş adamlarımıza, ticaret odamıza, borsamıza, üniversitemize, belediyemize, hasılı valiliğimize hep beraber birbirimize düşen hususları belirleyerek, sık sık istişare ederek yarınlara şehrimizi taşımak. Bunun için de sizleri bugün ziyaret edelim. Karşılıklı fikir tarzında bunları arz ettik.
Ben de cümleten hayırlı sabahlar diliyorum. Vekilimizin söylediği gibi Ali Bey, il başkanımız, merkez ilçe başkanımızla birlikte biz de AFSİAD'ı düzenli ziyaretlerimizden bir tanesini gerçekleştirelim istedik. Çünkü biliyoruz ki şehir ekonomisini geliştirecek bir noktalar var. Kimisi iş adamı, kimisi esnaf, kimisi işçi, kimisi tarımla uğraşan. Bu noktalardan bir tanesi de siz gibi değerli iş adamları bizim için Türkiye Afyon ekonomisini canlandıracak noktalardan birisi. Burada ziyaretimizin amacı Ali Bey'in de söylediği gibi hem istişare etmek hem de Afyon'a önümüzdeki dönem için neler yapılabilir, neler düşünülebilir, yani yatırım anlamında ne sıkıntılarımız var bunları görmek. Bunlardan hükümet olarak, devlet olarak bizim yapabileceğimiz neler var bunların karşılıklı görüş alışverişine bulunup Afyon'un üzerine bir taş daha koyabilmek, Afyon'a bir taş daha ekleyebilmek amacıyla sizlere bir araya geldik. İnşallah buradan güzel sonuçlar çıkacak, buna inanıyoruz. Dediğimiz gibi trend noktalardan bir tanesi de burası. İnşallah sonuç hayır olur. Netice Afyon için, Afyonkarahisarlı için her zaman söylediğimiz gibi hep olumlu yönlere dönmesini istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Öncelikle bu pazartesi günde sabah sabah bizleri ziyaret ettiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. İki milletvekilimiz, il başkanımız, merkez ilçe başkanımız şeref verdiniz. Hasbihal tabii ki bizler için çok önemli, çok kıymetli. Sizlerin gayret ve çabasıyla beraberce biz de Afyon Sanayici İş Adamları bünyesinde geleceğe yönelik neler yapabiliriz, bugünün sorunları, yarının olabilecek güzellikleri anlamında birlikte istişare etmek için toplandık bugün. Bu toplantı için çok çok teşekkür ederiz tekrar. Ve bunları daha sık yapmak, daha hasbihal ve İlişkiler içerisinde sizlerle beraber Afyonkarahisar'ın güzel noktaları ülkemizde yer almasıyla ilgili mücadele etmek için hep birlikte yönetimimizle beraber, üyelerimizle beraber güzel işler yapmak isteriz. Çok çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz. Tunç Bey o zaman fotoğrafı çekmiş.
Evet, bunu Evet, AFSİAD bunu öyle yapıyor.
Bu klasikleşti biraz ama Teşekkür ederim.